İşte böyle arkadaşlar. Yani yokluyoruz, bakıyoruz. Bir şeyler çıkıyor. Ve evet. Çok güzel bir tane yakaladım arkadaşlar. İşte hemen bir tane daha arkadaşlar. Çalıların içinde inanın zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu iş bir sevda. Bir aşk. İşte. Hop. Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yine taş peşine düştük. Biraz yorulduk tabii, yürüdük. Derken kahvemiz de yanımızdaydı. Dedik kendimize bir Türk kahvesi yapalım. Şöyle ateşe koyduk. İşte demlenmek üzere. Derken sohbet muhabbet, bir baktık yanımızda hemen çalının dibinde bir tane güzel bir kristale rastladık. Bu siftahımız oldu. Tabi bu başlangıç. Bugün devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün çok güzel, umuyorum çok güzel taşlar bulacağız. Kahvemiz de bu arada taşmak üzere. Kahvemizi içelim. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi gece Aydın'a çok kuvvetli yağmur yağdı. Bu yağan yağmurla birlikte işte tozla kapanan kristaller açığa da çıkmış oldu. Şimdi etrafı biraz kolaçan edelim. Arkadaşlar bu arada bir çam kozalağı. Bunları bulursanız kaçırmayın. İçleri fıstık dolu. Kesinlikle çok değerli. Sağlık açısından çok faydaları var. Sakın bunları es geçmeyin. Direkt çantanıza atın. İşte bir tane. Arkadaşlar artık yavaş yavaş denk gelmeye başladık.